Söz gümüşse sükût altındır. Oh, kim uydurmuşsa Allah cehennemdeki yerini daha derin yapsın. Molla kendini kolla, bakar mısın? Evet hocam, kendini kolladın ama ümmeti Muhammed'i yaktın, yaktın ulan yaktın 1000 sene. Biraz da şu Allah'ın mesajını kolla, hakikati bir hakkı kolla biraz da ya. 1000 senedir kendini kolladın. Zıkkım yiyesin. Şu kadar miden doymadı. 1000 senedir doymadı. Ye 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 ye, ondan sonra geğirmeye başladın mı salatu selamla o geğirtinin iğrençliğini kapat. Hey hocam, hey hocam. Sen hoca olsaydın Müslümanlar bu hallere düşer miydi? Bak Müslümanların durumuna. OPEC'in petrollerinin %67'si Müslümanların. Parasının hesabı yok. En çok parası olanlar en büyük badirelerin altında. Niçin? Cevap Yunus suresi 100. Yec'alullahu ricse alellezine la ya'kilun. Allah aklını işletmeyenler üzerine pislik indirir. Hoca hoca, o pislik ne? Gökten kazurat tezek mi yağıyor? Hayır. İşte böyle oluyor. Dünyanın en büyük bankalarındaki ankes paraların %80'i OPEC petrolüne sahip olan Müslümanların paraları. Neye yarıyor o paralar? Hristiyan emperyalizmin palazlanmasına yarıyor. Hoca senin bu konuda söyleyeceğin bir şey var mı? Hiç konuştun mu? İyi. Hepimiz kendimizi kollayalım. Sonra bu Kur'an bizi lanetlemeyecek mi? Beni okudunuz da ne yaptınız demeyecek mi?